on sekiz Ocak iki bin yirmi beşten merhaba. Konu başlığımız kendinizle aranız nasıl? Bu konu benim aklıma belki üç ay önce geldi ama fırsat olmadı, çekemedim. Şimdi aklımda kalmadı konular, alt başlıklar. Yani kendinizle barışık mısınız? Kendinize sık sık kızar mısınız? Bunları düşünün. Aslında yaratmaya çalıştığım farkındalık, kendinizle de bir ilişkiniz var. Ailenizle ilişkiniz kötüdür, kafanız ona bozulur, İş yerinde sevmediğiniz birisi vardır, yönetici gerizekalıdır falan filan. Ama günün sonunda diğer insanlara karşı duyduğunuz nefretle oluşturduğunuz stres sizi etkiliyor. Size zararı var. Beslenme alışkanlıklarınız nasıl mesela? Kendinize iyi davranıyor musunuz bu konuda, beslenme konusunda? Dikkat ediyor musunuz? Kendinizi telkin ediyor musunuz herhangi bir konuda? Bence dikkat edilmesi gereken en büyük başlık kendinizle ilişkiniz konusunda kendinize yarattığınız stres. Mesela üç gün sonraki kendinize bir iyilik yapıyor musunuz? Zor olan bir işi bugünden halledip üç gün sonra dönüp ulan iyi ki yapmışım diyor musunuz? Kendinize koyduğunuz hese- hedefler aşırı yüksek. Bu kendinizi yoruyor mu? Yapmak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir konuda dağın başını mı hedefliyorsunuz? Yani dağın başını hedeflediniz. Buradasınız. Şuraya çıktığınızda daha şu kadar daha yolum var diye üzülüyor musunuz? Yoksa hedefiniz ortaydı. Siz yarıladınız onu aslında. Yine aynı yere ver- geldiniz ama bu sefer pozitif duygular hissediyorsunuz. Aldığınız kararlar konusunda, yaptığınız işler konusunda, kurduğunuz cümleler konusunda, yap, kurduğunuz hayaller konusunda kendinize kötü davranmamayı düşünmeniz gerekiyor bence. Belki çok basit ortaokul seviyesinde bir ifade, bir öneri ama yani hayatınızın belli dönemlerinde durup düşünmeniz gereken bir konu. Hayatınızın sonuna kadar kendiniz olacak tek kişi sizsiniz çünkü. Bu yüzden kendinizle ilişkiniz güzel olmalı. Bazen insanın bu tarz basit cümleleri bilse de duyması gerekiyor bence. Duyması iyi de hissettiriyor bana en azından. O yüzden de böyle kuruyorum cümleleri bu, şa- bu şekilde. Yani su içmek iyidir gibi basit bir cümleyi bile insan duyduğunda evet ya bu böyle dediğinde yani o zihnindeki o kıvılcım yine yanıyor. O güzel bir şey bence. Kendinizle olan ilişkiniz en önemli ilişki bir de. Bu yüzden üzerine biraz durun, düşünün. Belki beş yıl sonraki kendinize mektup yazın. Abi dengeyi koruyun, kendimi ödüllendireyim ya deyip her gün tatlıya pastaya dayanmayın, abanmayın. Kendinizi arada bir dönüp kontrol edin. Yani bunun için belki bir toteminiz olsun. Ya totem de denmez de. Sizin aklınıza bunu getirecek bir alışkanlığınız olsun. Mesela günlük yazarken, o günü yazarken hissettikleriniz. Neyi yanlış yaptım, neyi doğru yaptım ve bu bana karşı ne getirisi oldu, ne götürüsü oldu gibi. Kendinize iyi davranın. iki bin yirmi beşte aldığınız kararlarda içine sinme oranı, doğruluk oranı umarım yüzde doksanı aşar. Herkes için değil tabii, iyi insanlar için bunun böyle olmasını diliyorum ve görüşürüz diyorum.